القلب لا تحزن على صحب فقدناهم، على صحب لهم جرح عميق ما ذكرناهم، عشقناهم صغار الحي ما أحلى محياهم، وكم نشتاقهم والعيد يأتينا بذكراهم.
İnsanları haset etmek, kıskançlık hastalığına yakalanmak. İslami tabirle haset etmektir kardeşler. Bir insanın bir insanı haset etmesi.
En yakını.
En yakını veya en uzağı. Zaman zaman değişebilir. Ama toplumun böyle bir hastalığı var mı? Hep beraber katıldık mı kardeşler? Mesela bazen fakir insan zengin insanı haset edebilir. Doğru mu? Bazen talebe alimi haset edebilir. Veya alim talebeyi haset edebilir. Bazen işte hastalıklı olan sağlıklı olanı haset edebilir. Bazen bir insan diğer insanı daha yakışıklı, evi güzel olması, arabasının güzel olması, dünya nimetlerinin ona kendisinden biraz daha fazla verilmesinden dolayı ne yapabilir kardeşlerim? Haset edebilir. Ki günümüzde baktığımız zaman genel olarak insanlarda bu var. Kimse kimsenin tabiri caizse iyiliğini, iyi olmasını, daha iyi yerlerde bulunmasını istememekte kardeşlerim. Haset etmekte. Yani onun elinde varsa bende de olmalı. Veya onun elindeki olan onun elinden gidip benim elime gelmeli. Onun olduğu yerde, onun olduğu makamda o değil de ben olmalıyım. Ve bunu sayamayacağımız kadar birçok maddelerde haset var mı kardeşlerim? Haset mutlaka var olmakta, gözümüzde bunu görebilmekteyiz. Ama şunu iyi bilelim ki kardeşlerim, aslında haset eden kişi, inanın araştırın, inanın sorgulayın, kişinin durum ve konumuna göre bazen günahkar olur en hafifiyle, bazen de o hasetçi dinden çıkan bir kafir konumuna kadar getirebilir kardeşlerim. Çünkü neden? Çünkü haset eden kişi, haset ettiği kişi tarafından onda olunan nimetler kendisinde olmadığından dolayı Allah'ın takdirine, Allah'ın kaderine, Allah'ın rızık olarak taksim ettiği bu rızık taksimatına razı olmadığının en güzel örneğidir. Doğru Mustafa abi? Yani rızkı veren kim?
Nimeti veren kim? Birine az verir, birine eğer haset eden kişi, bakın dediğim gibi durum ve konumuna göre haset ettiğinden dolayı günahkar da olabilir veya isyana götürecek bir haset, lafız, fiil ortaya koyacak olursa dinden çıkıp kafir olmasına da sebebiyet verir kardeşlerim.
Çok
Peki haset insanda ne gibi bir sıkıntı getirir kardeşlerim? Bakın Ebu Davud'da zikredilen hadiste Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hasetten kaçınınız. Çünkü haset ateşin odunu yediği gibi o da sizin amellerinizi yer. Bakın bir yerden namaz kılar, Kur'an okur, iyilik, hasenat, güzellikler yapabiliriz. Ama eğer bir yerde haksız yere birini haset ediyorsak, eğer haksız yere birinin elindeki nimeti kıskançlık yapıyorsak, ona o nimetin layık olmadığını, bizim daha layık olduğumuzu iddia edercesine onu haset bir konuma getiriyorsak kardeşlerim, inanın o işlemiş olduğumuz ameller nasıl ki ateşin odunu yediği gibi o bizde bulunan haset de kardeşlerim insanın işlemiş olduğu salih amelleri ne yapar? Yer bitirir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yine bu konu ile alakalı Nisa suresinin 55. ayeti kerimesinde Rabbimiz şöyle buyurmakta. Yoksa onlar, yani o haset edenler, hasedi bir türlü benliğinden, kalbinden, beyninden atamayanlar, yoksa onlar Allah'ın zenginlik ve de cömertliğinden başkalarına bahşettiği nimetler dolayısıyla onları kıskanıyorlar mı? Subhanallah. Bakın o zaman burada nimet, rızık veren kim? Allah verdi. Kıskanmamıza gerek var mı? Yok, onu ona veren Allah. Ona nimeti veren Allah. O arabayı, o evi, o işi, o parayı, o saltanatı, o makamı veren Allah. Yoksa Allah diyor Azze ve Celle ayetinde, yoksa bundan dolayı onları kıskanıyorlar mı? Kıskanmayacağız kardeşler. Şunu bileceğiz ki rızık Allah'ın elinde. Dilediğine çok verir, dilediğine az verir. Peki bize düşen nedir kardeşlerim? Her halükarda şükredeceğiz ve de hamd edeceğiz. Ve şunu da unutmayacağız. Bize verilen veya birilerine verilen dünya nimetleri mutlaka ama mutlaka Allah onu sevdiğinden dolayı, Allah ondan razı olduğundan dolayı ona mal, mülk, makam vermiştir anlamına gelir mi kardeşler?
Çünkü bazen Allah şerrine verir. O elindeki olan makamı, parasını, saltanatını şerre kullanır da şerri o paralarıyla, o makamlarıyla satın alırlar. Bazen fakirlik kardeşler zahiren baktığımızda hani böyle rezillikmiş gibi gelir değil mi? Zor bir imtihandır. Allah kimseyi yoklukla imtihan etmesin kardeşlerim. Zira Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yokluktan, fakirlikten Allah'a sığınırım diyor. Ama her fakir de veya fakir olan da şu fehme, şeytanın vesvesesine kapılmasın. Allah beni sevmiyor, Allah bana nimet vermiyor, Allah beni fakirlikle imtihan ediyor düşüncesine kapılmasın. Zira Allah Azze ve Celle ayette ne buyuruyor? Sizin hayır olarak gördüğünüzde şer, şer olarak gördüğünüzde hayır olabilir. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Zenginlik, altında arabası var, güzel. Bizim için hayır gibi görülebilir ama aslında o sahibi için bir şerdir. Adam hastadır, fakirdir, sıkıntı çekiyordur, bizim için şerdir. Ama belki de Allah o fakirle sebat ettiğinden dolayı, şükrettiğinden dolayı, hamd ettiğinden dolayı onu cennet nimetleriyle onu mükafatlandıracaktır. Bunu bilemeyiz kardeşlerim.
ما ذكرناهم عشقناهم صغار الحي ما أحلى محياهم وكم.